Samsun Son Haber'den merhaba. Bugün Liv Hospital hekimlerinden genel cerrahi uzmanı operatör doktor Sultan Ayaz'ın misafiriyiz. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Hocam bugün bir bilgi almak için geldik yanınıza. Safra kesesi ameliyatı nedir hocam?
Hoş geldiniz. Tabii ki. Safra kesesi ameliyatı bizim genel cerrahi pratiğinde en sık yaptığımız ameliyatlardan biridir. Safra kesesinin kapalı yöntemlerle laparoskopik olarak 4 küçük delikten safra kesesinin tamamının alınması ameliyatıdır. En sık safra kesesi ameliyatı yapma nedenimiz safra kesesi taşıdır. Safra kesesi taşları özellikle kilolu hastalarda, yağlı beslenen, aile öyküsü olan, diyabeti olan hastalar ya da hızlı ve bilinçsiz kilo veren hastalarda karşımıza çıkan bir problemdir. Safra kesesi taşları genellikle yağlı ve kızartmalı yiyeceklerden sonra bulantı, kusma, hazımsızlık, şişkinlik, sırta vuran karın ağrısı şikayetleriyle başvururlar. Yapılan tetkiklerde safra kesesi taşı tanısı alan ve şikayeti olan hastalara biz ameliyat önermekteyiz. Bu hastalar özellikle 40 yaşı üstünde olmaları nedeniyle ameliyat öncesi mide şikayetleriyle benzerlikleri olması nedeniyle endoskopi sonrası bu hastaları safra kesesi ameliyatı yapmaktayız. Ameliyatı %95 olarak 4 kapalı, 4 ufak delikten kapalı olarak yapmaktayız. Safra kesesi taşı dışında bazen safra kesesi polipleri nedeniyle de safra kesesi ameliyatı yapmaktayız. Bu da birden fazla polibi olan veya poliplere bağlı safra kesesi şikayetleri oluşan ya da polibi 1 santimden büyük olan hastalar için yaptığımız bir ameliyat. Bazen de özellikle yaşlı grupta gördüğümüz hiçbir safra kesesi taşı veya polibi olmadan safra kesesi iltihaplanması olan hastalarda safra kesesinin tamamını almaktayız. Safra kesesi taşı varlığı ve beslenme alışkanlıklarına dikkat edilmemesi sorusu safra kesesi iltihaplanabilir. Bu safra kesesi iltihaplanması hem ameliyatı zorlaştırıyor hem de hastaların yemeklerden sonra ağrılı bir süreç geçirmeye neden olmaktadır. O yüzden safra kesesi taşları eğer şikayet yapıyorsa mutlaka ameliyat edilmelidir. Bazen şikayeti olmadan başka bir tetkik yapılan tetkiklerde safra kesesi taşı şikayeti olan, safra kesesi taşı tanısı alan hastalarda medikal tedavi vermekteyiz. Ama boyutu 2 santimin üstünde olup hiçbir şikayeti olmayan hastalarda da taş boyutunun büyüklüğü nedeniyle ameliyat önermekteyiz. Safra kesesi taşı olup semptomları olan hastaların ameliyat olmaması halinde safra kesesi iltihaplanması, ana safra kanalına taş düşerek ana safra yolunu tıkaması veya bazen de özellikle diyabeti olan yaşlı hastalarda safra kesesi delinmesi gibi hayati tehlikeler oluşturabilecek durumlarda karşımıza çıkmaktadır. O yüzden şikayeti olan safra kesesi taşı olan hastalarda biz ameliyat önermekteyiz.
Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Samsun Son Haber merak ettiğiniz konu ve konuklarla karşınızda olmaya devam edecek.